Bir dava görülecek. Türkiye'nin her yerinden gelen oda başkanlarımız, meslektaşlarımız, e, sivil toplum örgütlerinin, sendikalarının değerli temsilcileri, başkanları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler katılan için. Sayın Milletvekilimiz aramızda yine. E, şimdi e, basın açıklamasını okumak üzere önce e, ikinci başkanımız Ali İhsan Ökten'e söz vereceğim. Sonra e, sırasıyla buradaki temsilcilere de kısa söz e, hakkı vereceğiz. Ve aramızda tabii ki uluslararası bir temsilci var. Dünya Tabipleri Birliği ve Avrupa Hekimleri Daimi Komitesi'nin temsilcisi. Aynı zamanda Norveç Tabipleri Birliği İnsan Hakları Kurulu'nun e, başkanı da aramızda Doktor Marit Christensen Halumer. E, teşekkür ediyoruz kendilerine katıldıkları için. E, basın açıklamasını okumak üzere e, Ali İhsan Ökten başkanımıza söz veriyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Sevgili basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarımız, hepinizi Türk Tabipleri Birliği adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hukuksuzlaştırma ve anayasasızlaştırmaya karşı hukuku, adaleti ve Türk Tabipleri Birliği'ni savunuyoruz. Hukuki temelden yoksun bir siyasi davanın yeni bir duruşması için tekrar Dışkapı Adliyesi önündeyiz. Seçilmişleri yargıyı kullanarak görevden almaya çalışmak, meslek örgütleri ve demokratik kamuoyu temsilcilerini susturmak, iktidarın siyasi ajandasında önemli bir yer tutuyor. Bunu biliyoruz. İki gün önce sekiz Kasım iki bin yirmi üç akşamı ise bunların da ötesinde bir şey oldu. İktidar çevreleri Yargıtay üçüncü Dairesi eliyle bir hukuk darbesi gerçekleştirerek anayasanın yüz elli üçüncü maddesini yok sayan bir karara imza attılar. Yasama organının devre dışı bırakıldığı, yasama ve yürütmenin özdeşleştirildiği günümüz siyasi ikliminde zaten tahrip edilmiş olan yargı sistemi de fiilen lağvedilmektedir. Anayasayı tanımayan ve hukukun üstünlüğü ilkesini rafa kaldırmış olan iktidar, hukuksuzlaştırmayı anayasasızlaştırma ile taçlandırırken bu karara karşı güçlü bir iradeyi birlikte kurmak için bu duruma karşı sesimizi yükseltmek ve dayanışmayı arttırmak bir zorunluluktur.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Her bir kurum için veya her bir birey için hayati olan anayasal hakların ilga edilmesi er ya da geç, öyle ya da böyle herkese kaybettirecektir. Bu darbeyi gerçekleştiren zihniyet bugün yine benzer yollarla Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'ni amaç dışı faaliyet gösterme gerekçesiyle görevden almaya çalışmaktadır. Amaç dışı faaliyet gösteren Türk Tabipleri Birliği değil, anayasayı ve adaleti korumakla görevli olan kurumlardır. Bunları biliyor ve görüyoruz. Her şeye rağmen haykırmaya devam ediyoruz. Bizler yüz binden fazla üyesi olan Hekim Meslek Örgütü'nün seçilmiş yöneticileriyiz. İktidarın ajandası için değil, toplum sağlığı, meslektaşlarımızın ve sağlık emekçilerinin emeği ve hakları için faaliyet gösteririz. Topluma kendi söylediğini tekrarlamak dışında bir amaç biçmeyenler için Türk Tabipleri Birliği'nin faaliyetleri amaç dışı gibi görünebilir. Aldırmıyoruz. Biz görevimizin başındayız. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi tüm baskılara rağmen bilimsel bilginin kılavuzluğundan, hekimlik mesleğinin etik ilkelerinden taviz vermeden toplum sağlığı, meslektaşları ve tüm sağlık emekçilerinin hakları için mücadeleye devam edecektir. Bizim faaliyetlerimiz ne suçtur ne de amaç dışıdır. Verilecek karar ne olursa olsun hekimlik mesleğinin toplumsal sorumluluğunu yürekten hisseden Türk Tabipleri Birliği dün susmadı, bugün de susmayacaktır. Hepinize çok teşekkür ederim.
T T B susmadı, susmayacak.
Susmayacak. T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak. Teşekkürler değerli başkanım. Şimdi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanımız Şenol Korkmaz söz veriyoruz. E, topluluğumuzu kısa
Değerli basın emekçileri, sevgili yol ve mücadele arkadaşlarımız, evet, çok uzun yıllardır biz hem meslektaşlarımızın hakları için mücadele ettik, hem de toplumun sağlığı için ve tabii ki toplumun sağlığını koruyacak hastalık ortamlarını ortadan kaldırmak için mücadele ettik. Bizim amacımız çok açık. Ne yazık ki sevgili başkanımız Ali İhsan Ökten'in de ifade ettiği gibi anayasasızlaştırma gündemi bu günlere damgasını vurmuş durumda. Anayasasızlaştırmanın ötesinde bir durumla karşı karşıyayız. Çok daha derin bir durum var. Artık bir tedbir devleti var. Norm devletini ortadan kaldırmış, norm hukukunu ortadan kaldırmış. Bunun ötesinde bizi yurtsuzlaştırma girişimiyle karşı karşıyayız. Oysa biz ısrar ediyoruz. Bu yurt bizim. Biz bu yurdun yurttaşlarıyız. Yurttaşları olmaya devam edeceğiz. Hiçbir yere gitmiyoruz ve amacımız bu toprakların tüm yurttaşlarının sağlıklı bir hayatı kurabilmesidir. Onun için mücadele etmeye de devam edeceğiz. O kadar uzun yıllar olmuş ki biz örneğin bugün yanımızda olan Norveç Tabipleri Birliği İnsan Hakları Komitesi'nden sevgili Marit'le beraberiz ve sevgili Marit'ten önce sevgili Björn'le seksenli yılların sonlarında cezaevleri ve sağlık diye başladığımız süreçte tüm hak ihlallerini gündeme getiren, sağlık ortamını bozan koşulları dile getirmiştik. Sevgili Björn'e buradan selam göndermek isterim. Çünkü kendisi emekli olmuş. Umarım biz de buradan onurumuzla bu çalışmaları daha da güçlendirerek, taçlandırarak tıpkı Björn'ün Marit'e devrettiği gibi genç meslektaşlarımıza bu örgütün mücadele hattını kuracakları, güçlendirecekleri koşullarda devam etme olanağı sağlarız. Evet, biz kararlıyız. Bu yurt bizim diyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Birlikte mücadele ediyoruz. Bugüne kadar ne korktuk, ne mücadeleden vazgeçtik. Bugün de gelecekte de bu mücadelenin özneleri olmaya biz devam edeceğiz diyorum. Ee, gelen tüm konuklarımıza ve bize desteğe gelenlere ve aynı zamanda da Türkiye'nin dört bir yanından akıp gelen meslektaşlarıma da bir selam olsun diyorum. Onlar mücadele arkadaşımız. İyi ki varsınız diyorum hepinize.
Teşekkürler değerli başkan. T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak. Evet, aramızda e, e, hocamın da söylediği gibi e, Dünya Tabipleri Birliği ve Avrupa Hekimleri Daimi Komitesi e, adına e, onların e, temsilcisi olan ve aynı zamanda Norveç Tabipleri Birliği İnsan Hakları Komite Başkanı olan Doktor Marit Christiansen var. O da topluluğumuza e, bir şeyler söylemek istiyor. Buyurun.
Yes. Uh, Colleagues, uh, the World Medical Association, the C P M E, firmly stands with the Turkish Medical Association. You, you can't hear? I will try again. Dear colleagues, uh, as a representative of the World Medical Association and the Standing Committee of the European Panel of European Doctors, we stand with the Turkish Medical Association. It is our firm belief that the autonomy of the Turkish Medical Association is vital for uh, the Turkish doctors, but also for the Turkish public, so that the Turkish doctors can stand up for human rights, for patients' rights, and do what we have said they will in our Hippocratic Oath to alleviate suffering.
Değerli dostlar, bugün burada Dünya Tabipler Birliği ve Avrupa Hekimler Daimi Komitesi adına sizlerle bir aradayım ve biz Türk Tabipleri Birliği ile bir arada durmaya devam ediyoruz. Bizler hekimlerin özerkliğinin olmasının, bağımsızlığının olmasının son derece gerekli olduğu kanaatindeyiz. Bu bağımsızlık ve özerklik hem insan hakları açısından gerekli hem de hasta hakları açısından gerekli.
It is our hope that today the court will come to the right decision, uh, not will leaving the council as it is, so they can do their very important work. But if they do not, the W M A and the C P M E will of course continue to stand with the T M A for the time that is needed.
Bugün burada mahkemeden doğru bir karar çıkarak Türk Tabipleri Birliği'nin yürüttüğü önemli çalışmaların hakkının verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ancak bu olmazsa Dünya Hekimler Birliği ve Avrupa'dan Hekimler Daimi Komitesi olarak Türk Tabipleri ile Türk Tabipleri Birliği ile bir arada durmaya, bir arada olmaya devam edeceğiz.
Evet, Ee, çok teşekkürler. Ee, şimdi aramızda yine e, Kamu Emekçileri ve Sendikaları Konfederasyon Genel Sekreteri e, Şenol Köksal e, var. Ona da e, söz vermek isteriz.
Teşekkür ederim başkanım. Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, konfederasyonumuz adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gün yok ki ülkemizde bir kriz yaşamayalım. Yani dün Anayasa Mahkemesi'nin bir kararını e, karşılığında Anayasa Mahkemesi'nin hakkında suç duyurusunda bulunan Yargıtay, işte içinde bulunduğumuz şu süreçte Tabipler Birliği'ne ilişkin açılan e, bir dava. Yani mevcut siyasetin Hukuku esas almayan, kişilerin görüşlerini, talimatlarını esas alan hukuksal düzende her gün bir krizle karşı karşıya kalıyoruz. Ve bundan da her seferinde bizler bir şekilde zararı görüyoruz. Aslında bu bir Tabipler Birliği açısından da ruh sağlığı sorunu olsa gerek. Çünkü bu yapılan iş ve işlemler hepimizin ruh sağlığını bir şekilde bozuyor. Ve bu bozuklukla da bu ülkeyi idare etmek isteyen bir iktidarla karşı karşıyayız. O anlamda bizim kurum ve kuruluşlarımıza sahip çıkmamız ve onların sürekliliğini sağlamamız gerekiyor. O yüzden buradayız, o yüzden bir aradayız. O anlamda Türk Tabipler Birliği ile yan yana ve yanında her zaman olacağımızı ifade eder. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler Sayın Genel Sekreter. Yine İnsan Hakları Derneği'nin son dönem eş başkanlığına seçilen Hüseyin Küçükbalaban var. Bu davanın insan haklarıyla da çok yakın bir ilgisi var. Hüseyin Küçükbalaban'a söz veriyorum eş başkan.
Metin bir fotoğrafını çekeyim mi?
Çok sağ olun. Teşekkürler. Herkese hoş geldin diyorum. Ee, şimdi arkadaşlar, Şebnem hocamız bir açıklama yaptı.
Tek sayfa.
Bu açıklamayı bilimsel yollarla çürütmek gerekebilirdi. E, tabii ki iktidar bunları yapmadı. E, doğrudan Merkez Konseyi'ne dava açmış oldu. Tabii Şebnem Hoca'nın davası da bir yandan sürüyor. E, şimdi biz tabii ki burada iktidara şunu söylemek isteriz. E, Türk Tabipleri Birliği Türkiye'nin en köklü meslek örgütlerinden birisi. Üstelik sağlık alanında hizmet yürüten bir meslek örgütünü, e, meslek örgütü olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ülkemizde de ciddi sağlık sorunlarının olduğu bir ortamda Merkez Konseyi'ne böyle bir davanın açılması, açılmış olması doğrudan halk sağlığını, insan haklarını bir şekilde ihlal etmek anlamına gelir. Biz buradan hem yargıya bugünkü davayı düşürmesi çağrısını yapıyoruz, hem de e, Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere iktidarın tüm e, yetkililerine e, T T B'yi kapatmak yerine T T B'nin daha güçlü olması için bütçe ayırması, sağ, hekim sorunlarının çözülmesi, halk sağlığı sorunlarının çözülmesi konusunda T T B ile ortak çalışmaya davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Var olun, var olun.
Sayın Eş Başkan teşekkürler. Tabii e, dün e, sağlık e, bütçesi görüşüldü komisyonda. O komisyonlarda bizleri en hakkıyla, en iyi şekilde savunan bir milletvekilimiz aramızda. Sağlıkla ilgili tüm hukuki mücadelelerimizde komisyonumuzda sesimiz soluğumuz oluyor. E, milletvekilimiz e, Gülistan Koçyiğit'e e, söz bırakmak isterim.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, ben de hepinizi H D P adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, aslında söylendi, e, gerçekten bir anayasasızlık süreci içerisindeyiz. Özellikle Yargıtay üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin anayasayı tanımayan halinin kendisi, Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallayan, meclise parmak sallayan, halkın iradesine parmak sallayan tutumu aslında Türkiye'de çok uzun süredir yaşadığımız hukuksuzlukların belki de zirve halidir. Bu hukuksuzluklar nereden kaynağını alıyor? Bu hukuksuzluklar aslında ilmek ilmek örülen sarayın her gün topluma karşı, halklara karşı, demokratik kitle örgütlerine karşı, siyasi partilere karşı, bu ülkede eşitlikten, özgürlükten, demokrasiden yana duran bütün kesimlere karşı açtığı aslında yargı savaşından alıyor. Bütün hukuksuzluklar üst üste bindi ve onların bugün zirve hali bir anayasaya tanımama, Anayasa Mahkemesi'ni tanımama haline de geldi ne yazık ki. O anlamıyla biz her zaman her yerde ilkesel tutum takınan, savaşa karşı barışı savunan, bu ceberrut sistemin içerisinde, bu neoliberal politikaların içerisinde, sağlığın piyasalaştığı bir ortamda sağlık hakkına, halkın sağlık hakkına sonuna kadar sahip çıkan Türk Tabipleri Birliği'nin yanındayız. Dün Sağlık Bakanlığı bütçesi vardı. Bütçe sunumunda şöyle bir metinde şöyle bir şey söyledi Sağlık Bakanı. Gazze'de Türk Dostluk Hastanesi'nin ve diğer hastanelerin vurulması kabul edilemez, bombalanması bu insanlığa karşı suçtur dedi. Evet, Gazze'deki hastanelerin, Gazze'deki ambulansların, Gazze'deki sivil yerleşim yerlerinin, mülteci kamplarının vurulması insanlığa karşı suçtur. Ama aynı suç Rojava'da olduğunda da suçtur. Rojava'da da hastanelerin bombalanması suçtur. Rojava'da da sivil yerlerin vurulması suçtur. Rojava'da da insanların sağlık hakkının ihlal edilmesi bir suçtur. O nedenle savaş bir halk sağlığı sorunudur diyen ve her yerdeki, her coğrafyadaki savaşa karşı ilkesel tutumunu takınan, barışın, barış hakkını savunan, sağlık hakkını savunan Türk Tabipler Birliği, iyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. Biz sizinle onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bu halk için, bu ülke için yürüttüğünüz bu mücadelede yan yanayız, omuz omuzayız. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Milletvekili.
Evet, e, şimdi bu basın açıklamamız burada bitmiştir. Her zaman olduğu gibi Bertolt Brecht'in sözleriyle salona gireceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize çok teşekkürler. Çünkü bu kalabalık heyetin salona girmesi de X-ray cihazları nedeniyle vakit alacak. Ee, salona doğru geçelim.